Tamam. Evet hocam, bağlanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İyi akşamlar değerli dostlar. Hermetik Astroloji YouTube kanalı Evrenin Gizemi programından herkese merhabalar. Bugün konumuz astroloji ve tasavvufun arasındaki bağlantı. Ee, konuyla ilgili hocam e, Gülşah Kutlu hocamı ben davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi geceler diliyorum herkese.
İyi geceler hocam. Hocam e, tanımayanlar için sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Elbette. Ee, yaklaşık e, yedi yıldır bu alan içerisindeyim. Birçok ekolden e, eğitim aldım. Profesyonel olarak e, dört yıldır e, aktif olarak danışmanlık veriyorum. E, hala eğitimlerim devam ediyor. Eğitim hiç bitmez. E, ilim, ilim denizi geniş.
Evet.
Bu yolda e, kendi nasibimizce ilerliyoruz hocam.
Elinize emeğinize sağlık, ilminize bereket olsun hocam.
Evet.
Ee, kon- konumuz hocam biliyorsunuz tasavvufla ilgili e, durumu konuşacağız.
Eyvallah.
Sizin e, uzmanlık alanınıza da giriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Ben hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. Hocam astroloji nedir veya astroloji bir din midir diye size sorsam. Buna nasıl bir cevap verebiliriz?
Evet. Evet, ilk önce tasavvufla yaklaşık böyle ortaokul yıllarından beri ilgilenen birisi olarak e, şimdi de böyle ilmin e, hani kapısının e, ucunda bir şeylerden feyiz almaya niyetleniyoruz. Aslında astrolojinin herkes ne olduğunu anlatıyor da astroloji ne değildir diye başlamak belki astrolojiyi gerçek manada anlamak adına da güzel bir bakış açısı sunabilir bize. Bir kere astroloji kesinlikle e, din değildir çünkü din vahye dayanır. Hüküm koyar, helal ve haram çizgileri vardır.
Kesinlikle.
Ayrıca kurtuluş vaadi sunar bize. Oysa astroloji bunların hiçbirisini yapmaz. Yani güncel bir örnek verecek olursak, bugün bir psikolog danışanına sen böyle davranmaya meyillisin dediğinde bu bir din değildir. Bir doktor e, yaşam tarzını şöyle şöyle düzenlersen senin için bu çok daha sağlıklı olur dediğinde bu bir kader yazmak değildir. Astroloji de insanın mizacına ve zamana dair bir okuma denemesidir. Yani sorun şurada başlıyor aslında. Din olup olmayışı ya da e, ne olmadığıyla ilgili.
İlgili.
Bizim kaderimizi Mars, Venüs veya işte Jüpiter yazmaz. Biz bu, burayı ayırt edemiyoruz. İşte burası bir şirk sınırı oluyor aslında. O yüzden fıkıh kitaplarında astroloji övülmeyen ilimler arasına evet alınmıştır. Çünkü sınır ve dikkat adına bu konulmuştur.
Sihir, tılsım gibi ilimlerle bir araya konulmaması gereken ince bir çizgide e, yer almıştır. Dolayısıyla astrolojiyi bir amaç haline getirdiğinde, insanı ahiret inancından, kader bilincinden kopardığında ve Allah'a olan teslimiyeti zayıflattığında evet bir din anlayışı içerisine e, alınmıştır ve burada sınırı bilmekten bize bahsetmiştir. Dolayısıyla bunların dışında bizim kendi içimizde kendimizi keşfedebilmemiz için yaptığımız araştırmalar ve istatistiksel sonuçların bize yansıyan kısımlarıyla ilgileniyoruz ve bir sembol okuyoruz. O yüzden bir din, bir algı değildir.
Kesinlikle hocam, katılıyorum. Zaten bizim öğrendiğimiz ilim e, bir sembol biçimi, bir sembol dili ve bu sembollerin hepsinin bir manası var ve biz bir araya getirip yorumlayabiliyoruz o bu durumu ve bunun kesinlikle dinle bir alakası olmadığının altını ben de çizmek istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Emeğinize sağlık, sağlık, ilminize bereket.
E, eşyanın hakikatini okumak dediğimiz tasavvufta bir terim var. İşte eşyanın hakikatinden kastımız gökyüzündeki yıldızlar, gezegenler, e, dünyanın varoluşu. Bütün bunlar bu hakikati okumak adına bize birer aracı hükmünde açıkçası.
Evet hocam, evet. Hocam peki astroloji ile tasavvuf arasındaki bağlantı nedir?
E, kıymetli hocam, tasavvuf insanın iç alemini, astroloji e, ise zamanın dış tesirini bize gösterir.
Gösterir.
O yüzden tasavvufta her hal Allah'tandır deriz. Astrolojide sınır içi yorumda ise her halin bir vakti vardır deriz. Halden hale geçişi temsil eder ve bunu okuruz biz astrolojide. Hani güncel bir e, örnek verecek ol- olursak tasavvufta kabz ve bast hali vardır. Kabz sıkışma hali, bast ferahlama halidir. Hani bu ara içim daralıyor, sabrım azalıyor dediğimizde biz o duruma deriz ki bir manevi danışmanlıkta e, kabz ve bast halleri yaşıyorsun deriz. Bu bir imtihan halidir der. Astroloji, astrolojide ise edep içi yorumda, yani sınırımızı bildiğimiz yorumda ise zaman seni daha fazla iç muhasebeye zorluyor. Mesela Merkür Retrosu gibi. İçe dön, yavaşla ve bekle.
Gibi.
O yüzden tasavvuf bir merkezdir. Astroloji de o merkezin kenar süsü gibidir. Merkezi kaydettiğimizde o kenar süsüyle insan kendi hayatını hem kolaylaştırır hem de anlam yükler.
Evet.
O yüzden astroloji ile tasavvuf arasındaki bütünlüğü ben e, fark ettiğimde imanımın arttığını e, na şahit oldum.
Hocam çok Daha da böyle katlanarak büyüsün inşallah. Hepimize nasip olsun inşallah.
Hepimiz, hepimize, hepimize, hepimize.
Hepimize nasip olsun. Hocam, e, peki gezegenlerin manevi yönleri var mıdır?
Elbette ki yani ehli sünnete göre gezegenlerin ilahi bir gücü yoktur. Ama yaratılmış her şeyin kendi içerisinde bir güzelliği, bir anlamı, bir manası ve tezahürü vardır. Kur'an, güneş ve ay bir hesaba göre hareket eder der. Rahman suresinde bunu bize anlatır. Bu ayet tesadüfü reddeder, ilahi düzeni, nizam ve intizamı bize anlatır. Hani bir örnek verecek olursak ateş yakar ama yakma gücünü Allah verir. İlaç şifa olur ama şifayı İlaç aracılığıyla Allah nasip eder. Yıldızlar da sebep olabilir ama fail olamaz. Hani Fahret, Fahrettin Razi'nin dediği gibi tam olarak burayı aslında vurgular bize. Allah'ın yıldızlara bazı özellik vermiş olması bu ilmi batıl kılmaz. Tam manasıyla ilmin bize e, Rabbimize ulaşmak noktasında bir aracı olduğunu, sebep olduğunu bize vurgular.
Ne kadar güzel anlattınız, nasıl güzel ifade ettiniz. Aslında her şeyin e, hem enerjisel olarak hem teknik olarak bir bağlantısı var. Yani bu bir hani madde olabilir, bir e, yıldız dediğiniz gibi bir e, imge olabilir ama neticede bütün şifayı ve bütün çözümü sunan Yaradan'dır.
Evet.
Bundan bahsediyorsunuz değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle hocam. Yani şu buradaki olay işte yıldızlar, gezegenler bunu yaptı. Burası değil.
Hı
Biz burayla ilgilenmiyoruz. Biz Allah'ın e, o gezegenleri sebep yaparak bize tezahürünü fark etmeye özen gösteriyoruz.
hı. Fark etmeye çalışıyoruz.
Yoksa hani e, diyor ya ben bilinmez bir hazineydi, bilinmeyi istedim. Yani oradaki bilinmeyi isteme aracıları oluyor. Allah'ın bize e, işaretleri ve sembolleri aracılığıyla hocam.
Ee, hocam YouTube'dan arkadaşlarınız sizi tebrik etmiş. Harikasınız arkadaşım demişler. A, Lingua, Ascella Lingua.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz izleyenlerimize de bu arada bizi takip ettikleri ve katkı sağladıkları için.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu arada hepinizden çok özür diliyorum. Ben stüdyoda değilim. Ee, dışarıdayım. Ee, yayını dışarıda yapmak zorunda kaldım. Çok özür diliyorum bu durum için herkesten. Hocamın, e, hocama yeni bir soruyla devam ediyorum. Bu sorunun cevabını ben biliyorum ama hocam ben bunu size sormak istiyorum. Astroloji gayipten haber verir mi?
Evet, yani bu alana girdiğimden beri e, En çok böyle lince maruz kaldığımız ki birçok astrolog bu konuda lince maruz kalıyordur. İşte gaybtan haber veriyorsunuz vesaire. Hayır, biz gaybtan haber vermiyoruz. Bunu üstüne basa basa haykırarak söyleyebilirim ki gaybı yalnızca Allah'a aittir. Ama burada çok önemli bir ayrım var ve bunun hani ayrımını bir kere gaybın ne olduğunu bilerek başlamamız lazım. Gayb nedir?
Kesinlikle hocam, onu açıklayalım bunu ya.
Evet, kesinlik, mutlak bilgi ve değişmez sonuçla alakalıdır gayb. Orada Allah'ın hani e, işte peygamberlere zaman zaman işte melekleri aracılığıyla gösterdiği e, çok özel bir e, durumdur. Biz aciz kullar bunlara hani mazhar olabilmemiz için çok fırın ekmekler yememiz lazım. Ama astrolojide olan şey hesap, kitap, bir matematik ve ihtimaller, olasılıklar zinciridir.
Zinciri. Tabii ki.
Doyu
Herkes kesin net cevaplar bekliyor. Böyle bir şey yok. Bizim gördüğümüz bu matematiği okuyup sadece olasılıkları söyleyebilmek. Ya buna da bunu
çok, çok basit bir örnek verecek olursak, e, şimdi birinin haritasına bakmak tıpkı hava durumunu tahmin etmek gibidir.
lütfen. Gibi. Evet.
Yarın yağmur yağma ihtimali yüzde yetmiş. Ben bunu söyledim. Bunun, bu ihtimalin üzerine senin şemsiye alıp çıkman bir ihtimal. Şemsiye ve yağmurluk alıp çıkman bir ihtimal. Hiçbir şey almadan çıkman da bir ihtimal. Yine seçim sana ait. Ve senin gayretin.
İraden devrede.
Kesinlikle.
İraden devrede. Bilinç devrede.
O yüzden bu bir gayb iddiası olmuyor. Ama sen cümleni şu şekilde kullanırsan, yarın kesin yağmur yağacak. Allah bile bunu değiştiremez. Ben haber aldım vesaire. Yani cümleleri dikkatli bir seç- şekilde seçmediğimizde işte burası küfre girer. Ben bildimcilik sanatı değildir astroloji. İlim bu kadar sığ bir yerde değil. O yüzden o caklar, cekler yerine olabilirlik ve ihtimaller üzerinden hem istatistik tutarız, geçmişe dayalı bir istatistik, bir veri vardır elimizde. Hem kişinin kendi hikayesi ve yaşanmışlığı vardır. Dolayısıyla bizim gaybtan haber vermemiz mümkün değildir.
Rabbim korusun zaten böyle şeylerden. Hocam şirke girer. Allah Allah korusun yani.
Kesinlikle.
Zaten astrolojiyle ilgilenen e, insanların hani yüzde doksanı artık bir yerden sonra bu şeyi çözmüş olmalı yani.
Kesinlikle.
Hani bu olacak, bu oldu, başına bu gelecek gibi cümleler çok büyük cümleler. Bunları, bunlar artık kul hakkına bile girebilme ihtimali olan cümleler.
Kesinlikle.
O yüzden e, sınırlarımızı bilmeli, haddimizi bilmeliyiz her şeyden önce.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Zaten bu ilimlerle uğraşan insanlar e, edebi ve haddi e, hani çok böyle ölçüsünü bilen insanlar olurlar.
Evet hocam. Rabbim daim eylesin.
Amin.
Daha da haddimizi bilelim Allah'ın izniyle inşallah.
Hepimiz.
Hocam peki e, bazı ayet ve hadislerde e, astrolojinin günah veya haram olduğundan bahsediliyor.
Hepimiz.
Burada ölçü nedir?
Şimdi buradaki alimler iki şeyi kesin reddetmişlerdir. Bu, bunların ikisi de çok önemlidir ve bize işte orada sınırımızı belirleyen noktalardan e, oluyor. Birincisi yıldızların yaratılmamış olduğunu, hani onların tezahürünün e, olmadığını iddia etmek bir kere açık küfürdür. Çünkü gökleri ve yeri yaratan odur. Göklerin ve yerin içindeki her şeyi yaratan odur. İkincisi de yıldızların bağımsız, yani yaradandan bağımsız fail olduğunu iddia etmek de açık küfürdür. Ama keşfte ayrım çok incedir. Yıldızların Allah'ın emrinde olduğu, gezegenlerin Allah'ın emrinde olduğu, bir kısım şeylere delil olduğunu söylemek gayb değildir. Mesela Peygamber Efendimiz e, ayın durumlarına göre hareket edip e, ona göre bazı kendi yaşamına şekil verici davranışlarda bulunması. Örneğin e, işte İstanbul'un fethinde e, hücuma kalkılacağı zaman Fatih Sultan Mehmet'in müneccimlerden yardım alması. Yani burada bir yardım, bir aracı durumu söz konusu. Yoksa kalkıp onlara bir anlam yüklemek değildir. Tesir Allah'tandır. Sebep yıldızlarla olabilir. Tıpkı bir nefesler adedince yollar olduğu gibi yıldızlar da bu nefesler adedince yollardan sadece bir tanesidir. Yıldızlardan kastımız bu arada gezegenlerdir. Sonuç kulun imtihanıdır. Olur ya da olmaz. Fark eder ya da fark etmez. Dolayısıyla ölçümüz şu olmalı. Astroloji seni Allah'a muhtaç ediyorsa, senin acizliğini, senin zayıflığını fark ettiriyor ise ve burada sen sınırını biliyor isen zaten evet, o haritanın üstüne çıkmak denilen kısmı çok güzel çalıştırıyorsundur. Ama sen yıldızlara muhtaç hissediyorsan ve onlardan medet umar bir vaziyetteysen işte burası haramdır.
Evet, evet hocam.
Çok açık ve çok nettir aslında çizgimiz. Bizim kendimizi bilmek, kendimizi anlamlandırmak yolculuğumuza katkı sunar. Onlar bize sadece katkı sunacak araçlardır. Tıpkı numeroloji gibi.
Evet.
Sayılar, rakamlar, harfler.
Hocam yani sistemin sembollerle çalıştığının farklı bir ilim kısmındayız biz. Num- dediğiniz gibi numeroloji, işin teta kısmı, işin işte astroloji kısmı derken yani sembolleri çalıştırıyoruz esasında burada.
Kesinlikle.
Gayb sadece Allah'a aittir.
Kesinlikle öyle.
Hamdü senalar olsun.
Kesinlikle öyle.
Ee, hocam İslam alimlerinin astrolojiye bakışı nasıldır?
Mesela kıbleyi ve vakti bilmek için astronomiden ve gökyüzünden e, yardım alırız.
Faydalanıyorum.
Yine mesela Ramazan'ın gelişini aydan, ayın, e, hilalin ilk göründüğü zamanda Ramazan olduğunun e, gökyüzünde e, hani aydan alabiliriz. Ya buradaki çok güncel ve böyle basit bir örnekle açıklamak istiyorum. Araba sürmek caiz değil mi? Siz şimdi şu anda arabadasınız. Ama arabayı ilahlaştırmak insanı helak eder.
Arabadayım. Tabii.
İlim de böyle. İlim de böyle.
Evet.
Biz e, ilmi Allah'a giden bir yolun aracısı olarak kullandığımızda, yaratılış gayemizi fark ettiğimizde, evet işte zaten senin hani biraz önce dedim ya, imanını arttırıyorsa sen zaten doğru yoldasındır. Ama sen ben bildimciliğe doğru geçiyorsan, her şeyi bilirim mi e, oluşturuyorsan, hayatını kolaylaştırmak ve imanını arttırmak yerine kendini ilahlaştırmak ve tanrılaştırmak üzerine bir adım atıyorsan zaten burası e, çok tehlikeli bir e, yere doğru gider. Dolayısıyla hani kutsi bir hadis var ya, ben bilinmek istedim, kainatı yarattım, insanı da bu kainatın içinde yarattım. Yani kainatı okumak için vardır astroloji. Ama okuyan edep sahibi olmalıdır.
Ne kadar güzel anlattınız hocam. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi ağzınıza.
O yüzden e, yani bizim için astroloji bir e, hayatı okuma e, felsefesi. Ben öyle diyorum. E, tasavvuf da bir ahlak e, terbiyesi. Bu ikisi bir araya geldiğinde o işte e, kamil insan olma yolculuğu dediğimiz, e, tekamül yolculuğu dediğimiz yolculukta bize e, nasıl biz yola çıkıyoruz? Siz şimdi trafiktesiniz. Ne yapıyorsunuz trafikte? İşaretleri, yol işaretlerini işte hızlı git, yavaş git, takip e, ediyorsunuz.
Aynen.
Radar var, dikkatli ol diyorsunuz. Tam olarak bu. Başka hiçbir şey değil aslında.
Evet, çok güzel bir örnek oldu bu. Çok güzel bir örnek. Çünkü sonuçta bu arketip, bu gezegenlerin bir, bir arketipleri var. Bu arketipleri bildikten sonra sen zaten hayatını ona göre yönlendirebiliyorsun bir iradeyle. Yani başıma bu gelebilecek ihtimaliyle, başına bu gelecek değil, gelebilecek ihtimaliyle bunu değerlendirebiliyorsun.
Kesinlikle.
Evet.
Eee, az önce dediğiniz şey, eee, çok önemli. Hani ben bildimcilik, kendini ilahlaştırma. Bu kısım maalesef bizim, eee, bu sektörde çok fazla şu an. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz hocam?
Çok.
Bu da onların sınavı mı?
Ee, o da onların sınavı. Çünkü astroloji haddini bilen için bir ibret aynasıdır. O yüzden burası
Hattasınız.
evet hattayım. Telefon geldi arkadan.
Heh. Evet, evet.
Astroloji haddini bilen için bir ibret aynası. Dolayısıyla bizler kendimizi bilme, İbnül Arabi'nin dediği gibi kendini bilen Rabbini bilir.
Rabbini bilir.
Biz kendimizi bilmek için bu yolculuğa çıkıyoruz ve bizim danışmanlıklarımızda bütün e, hani bu konuda hassasiyeti olan e, meslektaşlarım da bu sınırı, bu ölçüyü koruduğu müddetçe o ben bildim, benim dediklerim doğru, benim her söylediğim çıkar kısmını e, ben şöyle söylüyorum, bu kadar sığ bir yerden bakmadıklarına eminim ve kefilim. Fakat o ben bildimcilik tarafı işte gezegenleri ilahlaştırmak ile çok ince bir çizgi içerisinde bulunuyor. Ve nefs taşıyoruz.
Tabii. Bu nefis de devreye girdiği zaman işte bir tatmin, bir ego, işte, eee, bir tabii ego, ego devrede olduğu Heh.
Kibre bulunuyoruz. Şeytan, şeytanın da cennetten kovulmasına sebep olan şey kibriydi.
Kibir. Heh, cümleyi doğru, kelimeyi seçemedim. Kibir, doğru hocam.
Evet.
Çok haklısınız.
O yüzden hani burada biz e, ben hep e, danışmanlıklarımda danışanlarıma özellikle vurguladığım şey dününü okuyabilmek, fark edebilmek senin bugününü anlamlandırır. Sen dününü okuduğunda, bugününü anlamlandırdığında ileriye doğru ağzından çıkan söz, yaptığın hareket zaten ileriye doğru misal aleminde açılmış bir kapı. Sen bunu anlamlandırdığında zaten hayat senin için net bir şekilde kendini ortaya koyuyor. Ama sen dününün farkında değilsin. Bugün de ne, hangi gündemin içinde olduğunu bilmiyorsun. Sadece bir gelecek algısı içerisindesin. Bu değil. Ne ge- e, gelecek e, kaygısı ne geçmiş sancısı. Andaki halinin ne olduğunu bildiğinde zaten bütün düğüm- düğümler çözülüyor. Ve astroloji o andaki hali m, o kadar güzel insana vurguluyor ki. İşte biraz önce bahsettiğimiz o içim sıkılıyor, içim daralıyor. Retro zamanlarında, özellikle Merkür Retro'da. Yani hani ben hep diyorum Merkür Retro'da eski eksler geri dönecek. Bu kadar mı? Kesinlikle değil.
Değil mi?
Değil. Yani dön bak için.
Altı ne kadar dolu, nasıl bir yoğunluk var o Merkür Retrosu'nun altında. Rabbim bunları bizlerin farkına vardırsın.
Kesinlikle.
O farkındalık işte o kadar özel bir şey ki.
Evet, yani burada içine dön, bir sakinleş. E, hepimiz e, belli koşturmacaların içerisindeyiz. Resmen Allah Merkür Retro ile kuluna es ver diyor. Sakinleş, bir kendine gel, içine dön diyor. Ne kadar kıymetli bir şey. Bunu fark ettiğin anda eksiğini, o retrolarda eksiğini, gediğini bulabiliyor. Tamamlanacak işlerini tamamlayabiliyorsun. Ne olursa olsun.
Aynen öyle hocam, aynen öyle. Hocam ne kadar güzel bahsettiniz ya. Harika bir konuyu işledik bence bugün.
Eyvallah.
Ben, e, aynı zamanda size şey de sormak istiyorum. Hocam sizin eğitimleriniz var mı?
Tabii ben e,
Biraz bahsedebilir miyiz eğitimlerinizden?
Tabii tabii e, hocam bu e, süreçte sadece astrolojiyle tabii ki e, alana giren hiç kimse gibi ben de sadece astrolojiyle kalmadım. E, numeroloji eğitimi e, aldım. Bunun yanı sıra aile danışmanlığı, bilinçaltı e, çalışmalarıyla ilgilendim. E F T, N L P, E F T, N L P, e, bunun dışında da çocuk haritaları için özellikle günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi çocuk tacizi, çocuk tacizinden korunma yolları, bunları ailelere nasıl anlatabileceğimiz noktasında bir çocuk haritasında bir çocuk bunu e, nasıl idrak edebilir ve ailesine doğru şekilde nasıl anlatabilir ya da aile bu hassasiyeti çocuğa nasıl vermeli?
Maşallah.
Bunlarla alakalı e, eğitimler e, yine aldım. Bunun dışında e, dediğim gibi zaten manevi danışmanlık da ayrıca veriyorum. E, çünkü çok küçük yaşlardan beri e, tasavvufla ilgilenmenin vermiş olduğu bir hassasiyet de e, söz konusu. E, çeşitli alanlarda eğitimlerim var.
Maşallah hocam. Peki e, sizi nereden takip edebiliriz? YouTube kanalınız, e, Instagram adresiniz.
E, Evet, e, ben ayrıca eğitim noktasında da yakın zamanda eğitim de açacağız. Allah nasip ederse duyurusunu Astrolog Gülşah Kutlu sayfasından e, yapacağım. Sayfamda Instagram'da Astrolog Gülşah Kutlu, Twitter'da da aynı isim, YouTube'da da aynı isimde varım.
Daim olsun hocam. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizin gibi hocaların bu sektöre çok ihtiyacı var.
Eyvallah.
Ee, umarım Rabbim bizleri bu yolda e, böyle dürüst ve böyle e, hakikati gösterecek şekilde göstersin bizi daima. Hocam e, var mı başka so- söylemek istediğiniz bir şey? Yayını e, sonlandırabiliriz. Yarım saat oldu.
Eyvallah.
Hı.
Eyvallah. Ee, ben bu alanı açıp e, doğru e, anlamda astrolojiyi e, insanlarla buluşturduğunuz için size ayrıca teşekkür ediyorum. E, gerçekten astrolojinin ne olduğunu ve ne olmaması gerektiğini e, sizlerle, e, sizlerin vesilesiyle herkes hani görmeyi, anlamayı, fark etmeyi sağlıyor. O yüzden çok kıymetli e, adımlar atıyorsunuz. Elinize, emeğinize sağlık. E, ben de çok teşekkür ediyorum beni konuk aldığınız için. İlerleyen zamanlarda tekrar tekrar bir arada oluruz inşallah.
Amin hocam, amin. Ben de çok teşekkür ediyorum. Öz, e, bizi kırmayarak yayına çıkmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Bambaşka bir konuyla, bambaşka bir zamanda tekrar sizinle görüşmeyi çok isterim.
Rica ederim. Eyvallah.
E, böyle uzun bir yayın yapalım Allah'ın izniyle inşallah hocam.
Eyvallah, eyvallah. Ben de çok isterim. Ee, yine dediğim gibi eğitimler, atölyeler, canlı yayınlar hep bir aradayız. Güzel ve doğru yerde bir arada olmak sizin gibi insanlarla bence çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Elinize, emeğinize sağlık, ilminize bereket olsun. Müsaadenizle yayınımızı kapatalım.
Eyvallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bugün için yeniden e, özür diliyorum.
Rica ederim.
Dediğim gibi yetişemedim. Bir yere yetişip orada yayın yapacaktım. Arabada yayın yapmak zorunda kaldım. Hocamdan da özür diliyorum. Sizlerden de özür diliyorum. Önümüzdeki hafta Evrenin Gizemi programında yeniden yepyeni bir evrenin gizemini keşfetmeye yine buradayım. Herkese iyi akşamlar, herkese iyi tatiller. Harika bir pazar günü geçirmeniz niyetiyle. Hoşça kalın. Hocam, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.